Survivor'da bu haftanın 3. dokunulmazlığını bakın hangi takım kazandı. Yaşanan büyük kavga. Survivor'da neler oluyor? Bu sefer de mavi takım birbirine girdi. Bakın bu haftanın 3. takım dokunulmazlığını hangi takım kazanmış? Hepsi ve daha da fazlası videomuzda. Ama önce arkadaşım sen de Survivor'ı severek izliyorsan lütfen abone olarak ve de videoyu beğenerek gücümüzü göstermeyi unutma. Şimdiden çok teşekkür ederim. Bildiğimiz gibi Survivor'da son zamanlarda çok şiddetli kavgalar yaşanmaya başladı. Ve bu duruma sırf reyting uğruna doğru düzgün bir aksiyon alınmıyor. Ve çoğu Survivor sever artık bu durumdan şikayetçi. Bunlardan birisi de benim. Ben açıkçası Survivor'ı izlerken artık gerçekten çok iyi performansların olduğu, güzel hareketlerin yapıldığı ve tatlı bir şekilde rekabetin olduğu bir Survivor izlemek istiyorum. Ama artık Survivor'ı her açtığımda ya biri birine hakaret ediyor ya da küfür kıyamet kavga var. Bu durum beni çok fazla rahatsız etmeye başladı. Arkadaşım bu durum hakkında ne düşünüyorsun? Sen bu durumdan rahatsız mısın? Yoksa Survivor demek kavga, dövüş ve entrika mı demek? Düşünceni muhakkak yorumlarda diğer Survivor severlerle paylaşmayı unutma. Daha çok uzatmadan sonuca gelelim. Survivor'da bu haftanın 3. dokunulmazlığını bence tekrardan maviler kazanır. Kırmızı takım bu kafayla hiçbir şekilde oyun kazanabileceğini düşünmüyorum. Öncelikli olarak içlerindeki sorunların çözmeleri gerekli. Bu sorunları çözmeden de en ufak bir oyunu bile kazanamazlar. Anca böyle ufak tefek ödül ya da iletişim gibi ufak tefek kendilerine bakan oyunları kazanabilecekler. Fakat dokunulmazlık oyunlarında artık hiç başarı sağlayabileceklerini düşünmüyorum. En azından sorunlarını çözene kadar. Arkadaşım sen bu durum hakkında ne düşünüyorsun? Yorumlarda yazabilirsin. Lütfen abone olarak ve de videoyu beğenerek gücümüzü göstermeyi unutma.